Herkese merhaba. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Tavuklarımız her zamanki gibi sabah yemlerini yediler. Öğlen de ekmek vermiştim. Ekmeklerden yediler. Hala biraz var gördüğünüz gibi. Civcivlerimiz de artık dışarıda. Evet, susex light tavuğumuz. Arkadan yetişen küçük susex. O da burada. Şöyle biraz asma yaprağını çok seviyorlar. Gördüğünüz gibi hemen yediler. Bildiğiniz gibi tavuklarıma önceden ekmek vermiştim. Yeşillik, dut, bunların videosunu paylaşmıştım. Bugün de farklı bir şey vereceğiz. Tavuklarımızın sağlığı açısından önemli olan bir şey. Doğal bir ilaç bir nevi. Siz de tavuklarınıza biraz sonra vereceğim şeyden haftada bir veya iki kez verebilirsiniz. İlk olarak şöyle bir tavuklarımıza bakalım.
Şuradan bir asma daha, asma yaprağı daha koparalım. Hatta iki tane. Maşallah hepsi çok güzel. İki tane daha verelim. Maşallah. Civcivlerimiz artık dışarıda. Sizde varsa asma yaprağı verebilirsiniz. Şimdi tavuklarımızın sağlığı için faydalı olan, onları hastalıklara karşı doğal olarak koruyan bir şey vereceğiz. Vereceğimiz şey soğan arkadaşlar. Hadi şimdi soğanlarımızı hazırlayalım. Bu Astrolop, Susex Light ve Plymouth. Maşallah. Şimdi soğanlarımızı getireceğiz.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız hazır. Tavuklarıma haftada bir veya iki kez böyle soğanlardan veriyorum. Şimdi soğanlarımızı tavuklarımızın ve civcivlerimizin yiyeceği büyüklükte doğrayacağız. Özellikle küçük civcivlerimizin yemesi için de ayrı doğrayacağız. Şimdi soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Evet, soğanlarımızı doğradık. Bunlar tavuklarımıza ve e, civcivlerimize vereceğimiz soğanlar. Gördüğünüz gibi büyüklü küçüklü. Bunlar da beşinci gurkumuzun civcivlerine vereceğimiz soğanlar. Küçük küçük. Yaklaşık beşinci gurkumuzun civcivleri de bir aylık. Bu soğanları pazarlarda atılan soğanlardan bulabilirsiniz bu şekilde. Bende iki tane de kabak vardı. Bunları da ince ince doğrayıp soğanlarla birlikte tavuklarıma vereceğim. Sizde de kabak varsa eğer tavuklarınıza doğrayıp verebilirsiniz. Tavuklarınız severek yiyecektir mutlaka. Şimdi de kabaklarımızı tavuklarımızın ve civcivlerimizin yiyebileceği büyüklükte doğrayalım. Evet, tavuklarımızın soğanlarını doğradık. Yanına kabaklarımızı da doğradık. Tavuklarımız ve büyük civcivlerimiz yiyecek bunları. Bunlar da beşinci kurkumuzun soğanları ve kabaklar. Hadi şimdi tavuklarımıza ve civcivlerimize doğradığımız soğanları ve kabakları verelim. İlk olarak hepsini şöyle bir karıştıralım. Aynı şekilde bunu da şimdi doğradığımız kabakları, soğanları vermeye gidiyoruz. Evet, burada beşinci grubumuz var. beşinci grubumuz ve civcivleri.
Maalesef civcivlerinden bir tanesi öldü. Ölen de kelboyun olandı. Turken civcivi öldü. Şu anda tavuğumuzun on beş tane civcivi var. Şimdi doğradığımız şeyleri civcivlerimize veriyoruz. Şu an bu civcivlerimiz yaklaşık otuz iki günlük falan oldular. Maşallah hepsi çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi gurkumuz da yiyor, civcivler de yiyor. Civcivlerimize verdik. Yedikleri kadar yiyecekler. Şimdi de diğer civcivlerimize ve tavuklarımıza verelim. Evet, şimdi doğradığımız kabakları ve soğanları tavuklarımıza veriyoruz.
Civcivlerimiz, tavuklarımız hep birlikte yiyorlar. Soğan tavuklar için bir nevi doğal bir antibiyotiktir, doğal bir ilaçtır. Sizler de tavuklarınıza, civcivlerinize haftada bir veya iki kez verirseniz mutlaka faydası olur. Tavuklarımızın bazılarının sırtlarında tüy yok. Sebebi hem yaz ayları hem de horozlar. Horozlar sırtlarını böyle mahvetti. Şu an beş tane horozumuz var. Bunu azaltacağız inşallah. üçe düşüreceğiz ya da ikiye. Horozlarımız da satılıktır. Bir kısmı burada bir şeyler yer ki tavuğumuzun biri de burada yumurtlayacak. Bir bakalım yumurtlamış mı? Evet, yumurtlamış. Diğer tavuklarımız da yumurtlamış. Bu tavuğumuz sizlerle paylaştığım ilk gurkumun civcivlerinden. üç tane tavuk, altı tane horoz çıkmıştı. O üç taneden birisi de bu.
Tavuklarımızı bu şekilde doğal olarak doğal yoldan besliyoruz. Yedikleri kadar yediler. Akşama kadar da bir şey kalmayacaktır. Hepsini bitireceklerdir mutlaka. Bir kısmı, bir kısmı da ekmek yiyor burada. Civcivler gördüğünüz gibi. Bu horozumuz satılıktır. Diğer satılık horozumuz da bu. Almak isteyenler Facebook'tan iletişime geçebilir. Maşallah hepsi çok güzel. Sussex civcivleri de yavaş yavaş büyüyor.
Hava bugün biraz kapalı. Maşallah hepsi böyle sakin. Horozlar fazla olduğundan bazen bu şekilde tavukların sırtındaki tüyler dökülebiliyor. Horozlar ayaklarıyla tüylerine zarar verebiliyor. Horoz yukarıdan geçen kargalara karşı tavukları uyarıyor. Kargalar bir şey yapmaz elbette tavuklara. Şahin sanaraktan bu şekilde davranıyor. Türkan tavuğumuz da burada. Tavuklarımız buradan sularını da içiyor. Arkadaşlar videolar uzun olursa daha iyi oldu, olur diye bir öneride bulundu. Biz de uzun uzun çekiyoruz bu şekilde. Evet, bayağı bir azalmış. Tavuklar yemeye devam ediyor. Akşama kadar bir şey kalmaz büyük ihtimalle.
Maşallah benim akıllı kızıma. Maşallah. Maşallah kızıma maşallah. Sen de mi akıllısın? Tavuklarımızın hepsi böyle yavaş. Yavaş olmasının sebebi tavukları tavuklara sevginizi verirseniz, bu sadece tavuklar için de geçerli değil. Diğer hayvanlara da sevginizi verirseniz mutlaka karşılığında sevgi alırsınız. Evet, bugün de bir videoda birlikte olduk. YouTube'da, Facebook'ta videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. YouTube'da aboneliğimiz yedi yüzü buldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Yeni aboneleri de bekliyorum. İlginiz için, beğenileriniz için hepinize çok teşekkürler. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Karnı doymuş.